Sevgili yurttaşlarım, sizleri meydana gelen gelişmeler hakkında bilgilendirmeye devam etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi dün Başbakanlıkta bir toplantı yapıldı ve tüm parti yetkilileri bir araya geldiler. Bu toplantıdan çıkan sonucu bana bildirdiler. Buna göre içinde bulunulan koşullarda Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yapılmasını imkansız olarak gördüklerini ve dolayısıyla bir ertelemenin kaçınılmaz olduğu konusundaki kararlarını bana ilettiler. Ben de bunun üzerine bugün Cumhurbaşkanlığında saat 14'te tüm parti liderlerini, hükümeti ve muhalefetiyle ve bunun yanı sıra Cumhuriyet Meclisi Başkanı, Yüksek Mahkeme Başkanı ve Başsavcıyı ortak bir toplantıya davet ettim. Bu toplantıda ortaya çıkan sonuç halkımızın sağlığının her şeyden önde geldiği sonucudur. Hep beraber hükümetiyle, muhalefetiyle, yargısıyla, savcılığıyla, meclisiyle ve elbette Cumhurbaşkanı olarak ben de aynı kanaati paylaştık. Bugün içinde bulunduğumuz koşullarda halkımızın, sizlerin sağlığından öte düşünebilecek hiçbir şeyimiz yok. Bu çerçevede Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin 6 ay süreyle ertelenmesi konusunda bir konsensus sağlandı. Bunun gereklerini yerine getirmek için Meclis Başkanlığı hemen harekete geçecek. Yarın Başsavcılığa görüş için müracaat edecek ve oradan gelecek görüşler doğrultusunda da meclis toplanıp ilgili kararını alacak. Ortaya çıkan bu tablo çerçevesinde bu sorumlulukla hareket eden arkadaşlarımızın toplumumuzun sağlığından başka bir gayliği taşımamış olmaları nedeniyle kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Sevgili kardeşlerim, içinde bulunduğumuz koşullar her zaman vurguladığım gibi hızlı hareket etmeyi de gerekli kılıyor. Atacağımız adımları eğer vaktinde atmazsak, daha sonra atmak zorunda kaldığımızda çeşitli gecikmelerin bedellerini ödemek zorunda kalabiliriz. Bu virüs olayında dünyadaki pratik bize bunu anlatıyor. Dünyadaki çeşitli ülkelerde yaşanan örnekler hızlı hareket edebilmenin ve gerektiğinde radikal önlem alabilmenin ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor.
Bunları söylerken yeniden olağanüstü durumla ilgili tartışmalara geri dönmek istemiyorum. Ancak şu anda o olmamış olsa bile sokağa çıkma yasağıyla ilgili mevzuat hükümetin elinde mevcuttur. O nedenle geriye kalan iradedir ve bu iradenin de bir an önce gösterilmesinde büyük fayda olduğu kanaatindeyim. Bunu yaparken kuşkusuz ki zaruri ihtiyaçların yurttaşların eline ulaşabilmesi için ek tedbirler de beraberinde düşünülecektir. Bu insanları 14 gün boyunca hapis hayatına mahkum etmek anlamında değildir. Bunun örgütlenmeleri de süratle yapılabilir. Yine bugün yaptığımız gibi el ele veririz, yine bir araya geliriz. Bunun yolunu, yöntemini hep birlikte sağlayabiliriz. Elimizde belediyeler, muhtarlıklar, sivil savunma teşkilatı, polis teşkilatı, hatta gerektiğinde askeri birimler vardır. Bunlar bütün bu örgütlenmelerde çok yararlı hizmetler üretebilirler. Zaten bu teşkilatmalar da bugünler için vardır. Haliyle bu konuda ben hükümetimizin daha radikal önlemler almak durumunda olduğunu düşünüyorum ve bu konuda kendilerini biraz daha hızlı hareket etmek yönünde teşvik ediyorum. Biraz önce toplantıda bu konuyu da kendilerine ilettim. Sevgili yurttaşlarım, son bir noktaya daha değinmek istiyorum. O da oluşturmuş olduğum Sağlık Danışma Kurulu'yla ilgilidir. Şimdi bu konuda bakanlıkların, hükümetin de çeşitli sağlık kurulları olduğunu biliyorum. Benim oluşturduğum kurul tamamen bir danışma kuruludur. Cumhurbaşkanlığının eğitim, ekonomi, güvenlik, spor, çevre gibi alanlarda zaten danışmanları vardır öteden beri. Sağlık alanında içinde bulunduğumuz koşullarda 4 tane geçmişte Sağlık Bakanlığı yapmış olan değerli arkadaşımızı, Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Başkanımızı ve 2 tane eski başhekimimizi gönüllülük esası üzerinden göreve davet ettim. Onlar da kendi görüş ve önerilerini bana iletmeye başladılar. Bu konuda kimsenin farklı bir düşünceye girmesine gerek yok. Bu konuda Cumhurbaşkanı'na yapacakları danışmanlık Kıbrıs Türk'ünün, toplumumuzun tamamen daha sağlıklı günlere ulaşmasını amaçlamaktadır. Başka da hiçbir niyet söz konusu bile değildir. Sevgili kardeşlerim, bu duygu ve düşüncelerle ben gelişmelere göre sizleri her zaman aydınlatmayı kendimde bir görev olarak görüyorum. Bu süreci bilgili ve konulara hakim bir şekilde geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Konuları bilmeden doğru hareketlerde bulunamayız. O nedenle sizlerle fırsat buldukça bu şekilde kısa sohbetler yapmayı arzu ediyorum. Ve sizleri mümkün olduğu kadar her fırsatta aydınlatmaya devam edeceğim. Hepinize sevgilerimi sunuyorum.